MasterChef yarışmacılarından Sergen, Tekirdağ'da Köfteci Sergen adında bir restoran açtı. Daha önce ortaklarıyla beraber Rumeli restoranı işleten Sergen, yaşadığı sorunlar sonucunda ortaklıktan çekilerek Köfteci Sergen'i kurdu. Şef daha sonra şubelerine İstanbul'da açtığı köfteciyi de ekledi. Tahsin, İzmit ve Kurtköy'de olmak üzere iki adet Famburger adlı hamburgerci açtı. Lezzetli hamburgerleriyle tanınan Tahsin, başarılı işletmeleriyle müşterilerine hizmet veriyor. Barbaros, Samsun ve Ordu merkezde Barbo Burger adlı iki hamburger restoranı açtı. Kaliteli ve lezzetli burgerleriyle dikkat çeken Barbaros, müşterilerine farklı seçenekler sunuyor. Hasan, Nevşehir'in merkezinde Hasan Şef Burger adında bir hamburger restoranı işletiyor. Lezzetli hamburgerleriyle müşterilerini memnun eden Hasan, başarılı bir işletmeci olarak yoluna devam ediyor. Eray, Bolu'da Paşalı Ocakbaşı ve İzmir'de Kalimera Alaçatı adlı iki ayrı mekan işletiyor. Hem geleneksel Türk mutfağından lezzetler sunan Paşalı Ocakbaşı, hem de eşsiz Ege mutfağının tadını yaşatan Kalimera Alaçatı, müşterilerin beğenisini kazanıyor. Tanya, sevgilisi ve eski MasterChef yarışmacısı Uğur ile birlikte Kıbrıs'ta Epic Burger İskele ve Garavolli Restoran adlı iki mekan işletiyor. Hem hamburger severlere hitap eden Epic Burger İskele, hem de geniş menüsüyle dikkat çeken Garavolli Restoran, ziyaretçilerine keyifli bir deneyim sunuyor. Esra, Fatih'te Amiral Roof Chef by Esra adlı bir restoran işletiyor. Şef Esra'nın özgün tarzını yansıtan bu mekan, lezzetli yemekleri ve eşsiz atmosferiyle müşterilerini ağırlıyor. Eda, Beylerbeyi'nde Alya Garden adında bir mekan işletiyor. Kahvaltılık ve tatlı üzerine hizmet veren bu mekan, zengin menüsüyle müşterilerine farklı lezzetler sunuyor. Ayrıca Eren Karaköy'de de yeni bir restoran açtı. MasterChef yarışmacılarından Suna, Çekmeköy'de Suna Aydın Lokantası adında bir esnaf lokantası işletiyor. Geleneksel Türk mutfağının seçkin lezzetlerini sunan Suna, müşterilerine evlerindeymiş gibi sıcak bir ortamda yemek deneyimi yaşatıyor. Kerem, İzmir Urla'da Restoran Secondo adlı bir İtalyan restoranı işletiyor. İtalyan mutfağından özenle seçilen lezzetler sunan Kerem, müşterilerine unutulmaz bir İtalyan deneyimi yaşatıyor. Eren'in Kadıköy'de açtığı yeni restoranı ilçede yaşayanları sokak lezzetleriyle buluşturuyor. Astronomi mezunu olan Tolga 2 yıldır aşçılık yapıyor. Ünlü şef İstanbul Maslak'ta açtığı hamburgerci ile misafirlerini ağırlıyor. Ayaz da Toga gibi restoran seçimi olarak Maslak bölgesini tercih etti. Ancak Ayaz rakiplerinin aksine yeteneklerini açtığı kanatçıda sergilemeyi tercih etti.